Manşete hoş geldiniz. Burada konuşacağımız aslında son günlerde, son yayınlarda konuştuğumuz hemen her şey seçim ayarlı. Seçim ayarlı bir gündemle Türkiye meşgul ediliyor ve gerçek gündem hayat pahalılığı, ekonomik sıkıntı, kriz ve bunun yakın vadede, kısa orta vadede hatta aşılamayacağı gerçeği özenle saklanıyor. Hoş, emeklilere verilen artış veya asgari ücret artışı veya diğer bir takım destek vaatleri veya uygulamaları, o açıklanan müjdeler vesaire de hepsi seçimle alakalı. Eğer olmasaydı, yani Mart sonunda bir yerel seçim olmasaydı belki bunlar da olmayacaktı. Ancak Mart'tan sonra baltayla girecekler diyor Atilla Yeşilada ve ben bunu önemsiyorum. Mühim bir ekonomist Atilla Yeşilada Para Analiz'deki yayınında borsa ağır bir satış yiyecek diyor. Ve seçimlerden sonrasına ilişkin elbette o yayını seyreder, yazılarını okursunuz ama özetle şunu söylüyor. Seçimden sonra özellikle iki bin yirmi dört boyunca hazine çok büyük borçlanmaya gidecek. Kasanın boşaldığını ve kasanın çarçur edildiğini anlatıyor. Enflasyon patlaması yüksek olacak diyor ki kendisi yayında verdiği rakamla yüzde yetmiş beşlerden bahsediyor ama esasen enflasyonun üç haneli olduğunu artık Sağır Sultan veya en azından Türkiye'de yaşayan herkes biliyor. Bütçe açığı sürdürülemez diyor. Gelirler e, Türkiye e, yani Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası'nın transferleri de kurtaramayacak. Yani gelirleri diyor. E, kur korumalı mevduat yüzünden ve kur korumalı mevduat uygulamasından her ne kadar vazgeçildi dense de bu bütçeye çok büyük bir yük bindirdi ve bunu gene vatandaş ödeyecek, ödüyor. Devamla şunu söylüyor Atilla Yeşilada, bu belayı başımıza saranların halen, halen hesap vermemeleri de, de beni çok üzüyor. Birazdan bakacağız Merkez Bankası'nın başındaki şahsın nasıl Merkez Bankası'nı aile çiftliği haline getirdiği ve buna bir açıklama yapamaması. Hepsine bakacağız. Faiz dışı açık yirmi milyar dolardan fazla. Korkunç diyor Atilla Yeşilada. Devamla yerel seçimlerden sonra baltayla girecekler. yirmi bir Aralık iki bin yirmi bir gibi bir şey yaşanacak diyor ki o gün bir adı konmasa da devalüasyon olmuştu. Düşük faizle enflasyonu düşürme stratejisi ebediyen tarihe karıştı diyerek de sözlerini tamamlıyor. Evet, seçimlerden sonra baltayla girecekler. Özeti bu. Şimdi dönelim Merkez Bankası hikayesine. Gaye Erkan Merkez Bankası'nın başına bir umut olarak atandı. Mehmet Şimşek de Hazine Maliye'nin başına atandı. Ve Merkez Bankası, bir Merkez Bankası çalışanının CİMER'e, Propaganda Bakanlığı'na yazdığı bir dilekçe, itiraz, neyse mektup, e, aslında ekonomi çevrelerinin birliği, bildiği, Merkez Bankası çevrelerinin bildiği, duyum olarak kulaktan kulağa aktarılan konuları teyit etti. Nasıl? Ee, bir aile çiftliği haline getirilmiş Büşra Bozkurt, Gaye Erkan'ın babası Erol Erkan tarafından işten çıkarıldığını iddia ediyor ama onun yazdığı mektup pek çok şeyi tetikledi ve ortaya başka şeyler de döküldü. Yani dinlenme tesislerini bile aileye tahsis etmişler bakımda onarımda diye. İnanılır gibi değil. Gaye Erkan buna Amerika'dan cevap verdi ki Amerika'daymış kendisi birkaç haftadır. Bankamıza yönelik güven bozucu, kasıtlı ve gerçeklerle bağdaşmayan haberler diyor. Bir kere haberler bankanıza yönelik değil. Haberler şahsınıza ve ailenize yönelik. Bunu anlatmanız ve açıklamanız gerekiyor. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki görüşmelerine atıfta bulunarak ben burada çalışıyorum demeye getiriyor. Kimse bununla ilgilenmiyor zaten. İddialar karşısında şaşkınım diyor. Niye şaşkın olsun ki? Ha gerçi tabii yani Türkiye gerçeği bu iddiaların ortaya çıkmamasını gerektiriyordu. Ortaya çıktığı için şaşkın olmuş olabilir. Şahsımı ve bankamızı itham eden asılsız haberler kabul edilemez. Kabul edilemez veya edile... yani siz bunları açıklamak durumundasınız. İki gündür bunlar ortada duruyor ve yaygın bir biçimde konuşuluyor. Bu iddiaların Erdal Sağlam'ın ifadesine göre Erdoğan'ı rahatsız ettiği konuşuluyor ve e, yılbaşından beri Amerika'daymış on sekiz gündür Gaye Erkan. Merkez Bankası'ndan ayrılması istenebilir diyor paylaştığı kulis bilgisinde. Pandora'nın kutusu açıldı demiş Erdal Sağlam. Aynen öyle. Ee, yani bu şahsın ailesiyle beraber Merkez Bankası'ndan uzaklaştırılmadan bu iddialar veya bu e, açılan Pandora'nın kutusu yeni bilgilerle belli ki devam edecek ve yeni kutular açılacak. Muhtemelen e, yakın bir gelecekte bu söz konusu olabilir. Şimdi e, bunlar sızıntılar. Esasen yani e, sadece iceberg'in görünen tarafı. Türkiye'de öyle bir baskı, öyle bir sindirme, öyle bir sansür ortamı var ki bunlar sadece dışarı sızanlar, küpten sızanlar yani. Bir de işe böyle bakın. Şimdi bugün ilk Türk astronotu uzayda on dört günlük bir göreve çıktı filan ama onunla ilgili enteresan bir haber veya tıpkı basım haberler gündeme geldi. Oda T V haberinde Türkiye'nin ilk astronotu FETÖ'ye karşı nasıl direndi başlığı atıldı. Ee, ve bunun geçmişte e, cemaat kumpas davaları veya işte darbe soruşturmalarının tamamına kumpas davaları deniyor. Türkiye'de yaygın bir kamuoyu tarafından onun mağduru olduğu iddia edildi. Çok geniş bir haber. Fakat haberi okuduğunuzda bu haber Haber on sitesinde de yayınlanmış. Farklı cümlelerle ama aşağı yukarı ana fikri aynı. Ve pek çok Türkiye Medya Mahallesi'nden kişi veya sitede bunu alıntıladı. E, tıpkı basım alıntıladı. Hatta bu YouTube'da falan da o sitelere dayanılarak konuşuldu. Hiç kimse de önünün arkasına bakmadı. Haberi de okumamışlar. Sadece başlığını okuyup geçmişler yani. Habere baktığınızda ben şöyle bir çözümleme yaptım. Yani burada bizim açık kaynaklar aracılığıyla yapabildiğimiz şey önümüze düşen bilgi kırıntılarıyla Ortadaki olay nedir? Bu konu hakkında ne biliniyor? biliniyor? Buna bakmak lazım. Esasen bu Türkiye'deki basının görevi. Türkiye'deki basın, gazeteciler adliyeye giderek veya Türk Silahlı Kuvvetleri arşivine falan girerek bu kişi nedir? Sicilinde ne var? Ne olmuş? Neden ihraç edilmiş? Nasıl ihraç edilmiş? Bunlara bakıp çıkarması gerekir. Fakat açık kaynaklardan yaptığınız taramada bile epey bir tutarsızlıkla karşılaşıyorsunuz. Benim onun için ortaya koyduğum şey bu. Yani yüzde yüz bu böyledir demiyorum ama hakkında ne biliniyor sorusuna şu cevapları buldum. Bir kere önce haberi okudum. Oda T V ve Haber on'da yayınlanan haberi okudum. Haberde, her iki haberde de hem iki bin on ikide askeri casusluk soruşturmasında T S K'dan ihraç edildiği bilgisi var, hem de sanık olarak ismi geçmiyor deniyor. Şimdi bu bir çelişki. Devamla yargılanmadı dendiği halde iki bin yirmide beraat edip aklandı bilgisi var. Yani yargılanmayan kişi, sanık olarak ismi geçmeyen kişi nasıl beraat edip aklanıyor? Yine aynı haberde iki bin yirmide beraat edip aklandı dendiği halde esasen beraat kararları iki bin on altıda Yargıtay'da onanmış. Yani dört sene önce onanmış. Peki iki bin yirmideki bu beraat edip aklanma nedir? Bir sürü çelişki. Yine o dönem esasen darbe soruşturmalarında yargılanan subaylar ihraç edilmedi, özlük haklarını kaybetmediler. Hatta Genelkurmay onlara avukat tahsis etti, hukuki destek verdi. Askeri cezaevinde kaldılar. Asker oldukları için askeri cezaevinde yattılar. Hastalar askeri cezaevinde yattılar. Darbe soruşturması sanıkları. E, maaşları çalıştı, aileleri lojmanlarda oturmaya devam etti ve çıktıklarında da gene kaldıkları yerden devam ettiler. Balyoz kararları onandığı halde ihraç edilmediler. Sonraki askeri şurada ve şuralarda. Yani o gün kararlar onandığı halde bu askerler ihraç edilmedi. Peki neden ihraç edildi Alper Gezeravcı? Yani o açıdan e, bu soruların cevabı yoktu haberde. Saklanan bir diğer konuda evet bir ihraç kararı var. iki bin on iki tarihli. O iki bin on iki tarihli ihraç kararında dönemin Milli Savunma Bakanı'nın, Başbakanı'nın ve Cumhurbaşkanı'nın imzası var. Yani bu konuda öze- özellikle saklanmış. Gene e, internette yaptığınız taramada önünüze düşen haberlerde Hakim Albay Cemil Çiçek paylaşmış. Doktor Cemil Çiçek. İlgili haberlerde hem yanlışlıklar, saptırmalar hem de saptırmalar var diyor. Bu kişi hakkında yapılan bir idari soruşturma sonrasında düzenlenen ayırma sicili üzerine sıralı amirlerince ve sonrasında Savunma Bakanlığı, Başbakan ve Cumhurbaşkanı imzasıyla onayıyla iki bin on iki yılında T S K'dan ihraç kararı var diyor. Kişiye kumpas kurulmamış, tamamen vermiş olduğu ifade dikkate alınmış ve ifadesinde belirttiği hususlar gerekçe gösterilmiş diyor. Yani burada da davacı hakkında ayırma işlemi uygulanmasına neden olan maddi vaka, ileride evlilik maksadıyla evlilik maksadı gütmeksizin birçok kadınla cinsel ilişkisinin olması, yabancı bir bay-, e, bayan subayla uzun bir süre evlilik dışı ilişkisini sürdürmesi, bir bayanla internette sanal ortamda karşılıklı soyunmak suretiyle görüşme yapmasıdır. Bu hususlar davacının ifadesiyle sabittir diyor. Bir de işin böyle bir yanı var. Bu kişi kim? Hakim Albay Doktor Cemil Çiçek. İhraç bir hakim.
Kararda, kararın beş sayfalık kararın üçüncü sayfasını paylaşmış. Ve kararın tepesinde Türk Silahlı Kuvvetleri'nin itibarını sarsacak şekilde ahlak dışı faaliyetlerde bulunması. Son cümleye bakın. Davacının ifadesiyle sabit diyor. Yani ifade vermiş ve o ifadeyle sabit diyor. Yine İç Hizmet Kanunu'nda da iyi ahlak sahibi olmak falan diyerek neden, yani bu maddeye dayanılarak ihraç edilmiş Türk Silahlı Kuvvetleri'nden bilgisi var. Ben bilgileri paylaşıyorum sadece. Açık kaynaklar. Bu gizli ve özel bilginin sizde ne işi var diye sormuş Bilal Akdoğan isimli şahıs. Aynı hakim albay Cemil Çiçek şu cevabı veriyor. Bu bilgi özel veya gizli bir bilgi değil. Bu bir mahkeme kararı. Bu mahkeme kararında benim de imzam var diyor. Yani kendi mahkemesinin kararındaki kararını paylaşmış Cemil Çiçek. Olayın bir numaralı tanığı paylaşıyor bunu. Hedef saptırmaya gerek yok. Kişi ifade vermiş ve ifadesini imzalamış diyor bir başka soruya cevapla. Hakkınızdaki ihbar filan, yani çok böyle kamuoyundaki genel ezber yöneltiliyor, boca ediliyor. Yani bu ezberlerden çıkıp bilgilere ulaşmak, doğru bilgilere ulaşmak esas olmalı. Hedef saptırmaya gerek yok demiş bir başka Twitter kullanıcısına veya yeni adıyla X cevaben. Kişi ifade vermiş, ifadesini imzalamış. O dönem itibariyle isnatları kabul etmeyip ifadelerini imzalamayanlar Türk Silahlı Kuvvetleri'nden atılmadılar diyor. Bir de böyle bir bilgi var. Yani ee, bu konuları konuşurken, değerlendirirken yani gerçekten e, bu önce haberi bakıp haberin kendi içerisinde bir tutarlılık var mı yok mu? Daha sonra kaynaklara gidip neden ihraç filan sormak gerekiyor. Türkiye Medya Mahallesi bunu ne zamandır unuttu ama topyekün Türkiye Medya Mahallesi bir rejim basını haline dönüştü. Ben yüzde doksan beş falan demiyorum. Tümüyle rejim basını haline dönüştü. O çok şikayet ettikleri dezenformasyonu kendileri de yapıyorlar. Masa başı üretilmiş bir bilgiyi alıp önüne arkasına bakmadan, araştırmadan ve haberdeki çelişkileri da, çelişkilere dahi soru işareti veya muhalefet şerhi koymadan paylaşıyorlar. Bakın bugün e, muhalif basın falan veya muhalif YouTube kanalı diye yayın yapan insanlara çoğunda da aynı bilgilerin kopyala yapıştırır. Aynı dezenformasyon aparatı olarak veya aracı olarak dolaşıma sokulduğunu görürsünüz. Yani riskli olan bu. Dediğim gibi benim bu getirdiğim bu bilgiler de subjektif. Gerçek bir soruşturmanın ve gerçek bir araştırmanın yapılması lazım olayın tüm boyutlarıyla ortaya konulması için. Açık kaynaklardan baktığında olayın pek de öyle olmadığı görülüyor. Peki gerçekte nedir? İşte Türkiye basını soracak Türk Silahlı Kuvvetleri'ne, mahkeme evrakına gidecek ve gerçekten bir kumpas var mı yok mu bunu anlayacak, ortaya çıkaracak. Ama bunu yapmıyorlar. Yani sıkıntı bu. Onun için bu dezenformasyon çağında e, doğru bilgiye, çarpıtma olmayan bilgiye, yalan olmayan bilgiye ulaşmak ve bunu konfirme etmek ya da en azından konfirme edemiyorsan, teyit edemiyorsan da bu konu hakkında ne biliniyor diye bir başlık atıp benim de yaptığım gibi altına bilinenleri sıralamak yeterli ki en azından takip edenlerin bir kanaati olsun. Evet. The Guardian gazetesinde bugün önemli bir e, manşet vardı. Bu manşette Gazze Savaşı'ndan sonra, çevirerek aynen okuyorum, Netanyahu, İsrail Başbakanı, Gazze Savaşı'ndan sonra bir Filistin devletini kabul etmeyeceğiz deniyor. İsrail Başbakanı, Amerikan Başkanı Joe Biden'la e, Joe Biden'a İsrail'in Gazze'ye yönelik saldırılarının sona erdirmesi halinde bir Filistin devleti kurulmasına yönelik her türlü girişimi reddettiğini söylemiş ki en son Amerikan Dışişleri Bakanı Blinken da iki devletli çözüm falan gibi konuları seslendirdi. İsrail bunu tümüyle reddediyor ve Ürdün Nehri'nin batısındaki tüm toprakların İsrail güvenlik kontrolü altında olacağını söylüyor. Bu belliydi zaten. yüz gün önce de belliydi. yedisindeki Hamas saldırılarının ardından sekizinde başlayan İsrail taarruzu ve İsrail'in Gazze'yi işgaliyle bu ortadaydı. İsrail, Batı Şeria dahil, Doğu Kudüs dahil bütün o topraklardaki Filistin varlığına şöyle veya böyle tam anlamıyla son verdirme, vermek istiyor. Gazze'yi boşaltmak istiyor ve bir Filistin varlığına son vermek istiyor. Filistin yurttaşlar olabilir İsrail'in kontrolü altında. O da ne kadar olur ayrı bir konu. Onu da tahliye etmeye çalışıyor. Bu. Bir diğer önemli konu Daily Telegraph'ın manşetinde bir NATO yetkilisine dayanılarak e, aktarılmış. NATO önümüzdeki yirmi yıl içinde Rusya ile savaş uyarısında bulundu deniyor. Şimdi ben hafta başında yaptığım yayınlarda e, özellikle Bild gazetesinde Alman Savunma Bakanlığı kaynaklarına dayanılarak e, Putin'in Avrupa'yı işgal projesi Amerikan seçimlerinden hemen sonra ona e, buna göre bir hazırlık yapıldı ve Amerika Alman Savunma Bakanlığı'nın buna tedbir geliştirdiği falan gibi bir şey. Daha sonra eleştiriler de geldi. Ya Bild çok saygın gazete değil. Bild, Bild'in saygın gazete olup olmaması meselesi değil. Bild çok satan bir gazete, bir marka gazete filan. Yani Bild'de, Bild'deki haberlere güvenilmez. Ona güvenmedinizse veya güvenmiyorsanız buna da güvenmemeniz lazım. Bu başka bir hikaye. Yani e, pek çok e, rivayet veya pek çok duyum, pek çok bilgi veya bilgi kırıntısı bir şeyi doğruluyor. İki yılı bulan Ukrayna Savaşı'nda Rusya yenilmedi. Bilakis onca e, yaptırıma, onca e, ekonomik e, yok sayılmaya veya işte e, dünya politikasından e, Putin ayıklanmaya veya Putin dışlanmaya çalışıldı hatta. Hatta Putin bitirilmeye çalışıldığı halde bu olmadı. Ve bunun sonrasında bir Putin'in karşı hamlesi veya Ukrayna Savaşı'nın farklı yönde seyri söz konusu olabilir. Dolayısıyla bu konuların göz ardı edilmemesi lazım. Dönelim Daily Telegraph haberine. İngiliz gazetesi bir NATO yetkilisi önümüzdeki yirmi yıl içinde Rusya ile savaş uyarısında bulundu diyor. Kocaman harflerle.
Önde gelen bir NATO askeri yetkilisi de, e, e, Amir Rob Bauer ismini de vermişler. Batı'daki sivillerin önümüzdeki yirmi yıl içinde Rusya ile topyekün bir savaşa hazırlıklı olmaları gerektiğini söylemiş. Devamla amiral, silahlı kuvvetler çatışmaya hazırlanırken sivil vatandaşların da hayatlarında köklü değişiklikler gerektirecek bir savaşa hazır olmaları gerektiğini söylemiş. Ki zaten şu anda siviller bunu hissetmeye başladılar. İsrail-Gazze savaşı veya İsrail'in Gazze'yi işgali bölgesel bir savaşa döndü. İran'da adeta sağa sola füze atarak yani beni yok saymayın e, ve beni küçümsemeyin mesajı veriyor. Yemen öyle, Suriye'nin kuzeyi öyle, Kuzey Irak öyle filan. Yani böyleyken böyle. Dönelim iç siyasette Meral Akşener konuşuluyor. Çok buraya getirmeye çalışmıyorum. Yani çünkü Meral Akşener'in artık son söylediği laflarla e, probleminin psikolojik değil, kriminal bir noktaya doğru evriliyor. Yani ben psikolojik e, bir problemi olduğunu düşünüyordum ama son laflar artık işi e, hukukun alanına sokuyor. Yani kriminal bir konu çünkü e, siyasi cinayetlere mertçe siyasi cinayetler dedi. Sinan Ateş suikastini kastederek geçmişte siyasi cinayetlere şahit olduk ama mertçeydi. Onun için hiçbirimiz korkmadık ama o çocuğun babasını katledenler torbacı. Torbacı katledildiği için siyasi cinayet olmuyor. Aslında Sinan Ateş cinayeti de buz gibi bir siyasi cinayetti ama diğer cinayetler mertçe diyor. Yani inanılır gibi değil. Bir başka lafında şeriat eşittir İslam dinidir, bu cahiller bunu bilmiyor diyerek de ayrı bir garabete imza atmış. Onu geçelim. Kendisini savunurken de çok tepki olunca Sinan Ateş'in katledilmesinde mertlik ve cinayet dedim. Suikast değil. Biz geçmiş dediğimizde yetmişli yıllar akla gelir. O zaman bu tür işler olurdu. Onu övmek mümkün değil. Ama dedim ki o dönemde yapılırdı fakat mertlik vardı. Korkmazdık. Asıl mesele bu. Mertlik dediğinizde olumluyorsunuz siz. Mertlik olumsuz bir kelime değil. Ama tabii Meral Akşener'i çevresinde sağında solunda uyaran kimse kaldı mı onu da bilmiyorum. Ömer Murat lafı güzel koymuş. Hangi tarafta gaz birikmişse o tarafa duruma göre bir ölçek yaşasın İslam, yaşasın Osmanlı veya yaşasın Atatürk uyguluyorlar. Bu basit formülle ülkenin çöktükleri zenginliklerini hep birlikte yağmalıyorlar demiş. Son derece doğru bir tespitte bulunmuş. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Bugün Hrant Dink'in öldürülmesinin, katledilmesinin yıl dönümü. İşte e, Agos Gazetesi'nin bulunduğu bina önünde bir anma vardı. Kocaman portresi asılmış. Cinayet on yedi yaşında. Portresi asılmış. Yine dürüst birkaç savcının olayı aydınlatması en fazla iki ay, iki ay sürerdi ama on yedinci yıla girdik diyor. Oksijen'deki söyleşi, bu da okunmalı. Hrant Dink'in mesai arkadaşı, iki ayrı Hrant Dink belgeselinin yönetmeni gazeteci Ümit Kıvanç konuşmuş.
İra Tuzuru paylaşmış, suçlu olan devlettir. Hrant Dink cinayetini kastederek yüz yılı aşkın bizi aşağılayarak hak hukuklarımızı göz ardı etmesidir. İntikam suçuyla yargılanan Ogün Samast, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yanlış politikasının uzantısıdır. Bu yara hala kanıyor. Ne ölenin suçu ne de öldürenin suçu vardır demiş. Bitirirken Oksijen'de İlke Gürsoy'un röportajı önemli. Onu da okumanızı tavsiye ediyorum ama başlık, sadece başlığı getiriyorum ekrana. Eski İstanbul Barosu Başkanı Turgut Kazan. Hukukçu olarak bu kadarını yapabiliriz. Can Atalay kararının mecliste okunmaması için çağrıda bulunmuş ve hukukçu olarak en azından bu kadarını yapabiliriz demiş. Darbeler, sıkı yönetimler yaşadım. Yargının bu kadar kötü halini görmedim diyor. Aynen öyle. Hiçbir şeye atıfta bulunmaya gerek yok. Gerek on iki Eylül sonrasında, ya bu yaşananlar on iki Eylül sonrasında yaşandı. Bu yaşananlar yirmi yedi Mayıs'ta yaşandı. Bu yaşananlar işte yirmi sekiz Şubat'tan sonra yaşandı. Geçmiş darbe soruş... Hayır. En az, benim son kırk yıla tanığım. Son kırk yıl içerisinde böyle bir örneği yok. Yaşı tutan herkesi de dinledim, sordum. yetmiş yaşında olan, seksen yaşında olan. En son Cumhuriyet'le yaşıt Hıfzı Topuz geçen yıl vefat etti. yüz yaşında. Böyle bir dönem görmedim dedi. Cumhuriyet'le yaşıt bir insan bile böyle bir dönem görmedim de, diyorsa böyle bir dönem yok. Böyle bir dönem tekil. Ve bundan önce yaşanan dönemler bu kadar uzun da sürmemiş. Hem böyle bir dönem yok, hem de bu kadar uzun süren bir dönem yok. Her iki yönden de bu önemli. Bir manşeti daha böylelikle noktalıyoruz. Seçim ayarlı gündem. Evet, doğru gündem ekonomik krizdir. Doğru gündem hayat pahalılığıdır. Bir türlü önlenemeyen. E, milletin iki yakası bir araya gelmedi. iki bin yirmi dört boyunca da gelmeyecek. Atilla Yeşilada'yla başladık. Onunla bitirelim. Yerel seçimlerden sonra baltayla girecekler. Herkese iyi hafta sonları. Hafta başında görüşmek umuduyla.